Arkadaşlar merhaba. Muhasebe ve Vergi Uygulamaları bölümüyle karşınızdayım. Ee, bu videomuzda Muhasebe ve Vergi Uygulamaları bölümünün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, atama puanlarını, dikey geçiş bölümlerini, mezunların görevlerini ve maaşlarını inceleyeceğiz. Öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Muhasebe ve Vergi Uygulamaları bölümü bir ön lisans bölümü. Yani eğitim süresi iki yıl olan bir bölüm. Tüm ön lisans bölümlerinde olduğu gibi Muhasebe ve Vergi Uygulamaları bölümünde de girilmesi gereken sınav T Y T. T Y T'den alınması gereken minimum puan ise yüz elli. yüz elli ve üzeri puan alan herkes bölümü tercihlerinde gösterebiliyor. Ancak yerleşme puanları tabii ki daha yüksek olabiliyor. Muhasebe ve Vergi Uygulamaları mezunlarının çalışma alanlarına bakalım arkadaşlar. Mezunların iş imkanları neler? Mezunlar muhasebe büroları, mali müşavirlik büroları, dış ticaret yapan firmalar, çeşitli finans kuruluşları, her türlü ticari işletme, şirket vesaire, Maliye Bakanlığı, mal müdürlükleri, defterdarlıklar, vergi daireleri, sigorta şirketleri ve bankalarda çalışabiliyor. Peki yaptıkları iş ne? Görevlerine bakalım. Muhasebe ile ilgili fişleri, fatura ve belgeleri bilgisayarda ilgili yerlere kaydeder. Belgelerin korunması, dosyalanması ve denetimi ile ilgili işlemleri yapar. İşletme adına ödenmesi gereken vergi, harç ve diğer ödemelerin takibini yaparak ödenmesini sağlar. K P S S atamalarına baktığımızda çok da şanssız bir bölüm olduğunu söyleyemeyiz. Hatta birçok ön lisans bölümüne nazaran şanslı bir bölüm bile sayılabilir arkadaşlar. Sizler için muhasebe ve vergi uygulamalarının son beş yıldaki atamalarına baktık. beş yıl içerisinde arkadaşlar toplamda bölüme yedi yüz yirmi sekiz kontenjan verilmiş. Son atamalarda ise K P S S taban puanları seksen birde kalmış. Yani seksen bir ve üzeri puan alanlar çeşitli kamu kurum kuruluşlarına atanabilmiş diyoruz. D G S bölümlerine bakıyoruz. D G S yani dikey geçiş sınavı her sene YÖK tarafından yapılan bir sınav arkadaşlar. Bu sınavda öğrenciler Türkçe ve matematik testlerinden sorular çözüyor. Sınavın amacı herhangi iki yıllık bir bölümden mezun olan adayların bölümleriyle ilgili dört yıllık bölümlere geçiş yapması. Muhasebe ve vergi uygulamaları da D G S'ye girip yeterli puanı aldığında çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, ekonomi, ekonomi ve finans, iktisat, işletme, lojistik yönetimi, maliye, muhasebe ve denetim, muhasebe ve finans yönetimi, uluslararası finans, uluslararası finans ve bankacılık, uluslararası işletme yönetimi, uluslararası ticaret, uluslararası ticaret ve finansman, uluslararası ticaret ve işletmecilik, uluslararası ticaret ve lojistik ve yönetim bilişim sistemleri bölümlerinden birine dikey geçiş yaparak eğitimlerine bu bölümün üçüncü sınıfından devam edebiliyorlar.
Maaş konusuna değinelim isterseniz. E, muhasebe ve vergi uygulamaları mezunları şayet e, K P S S atamalarıyla veya açıktan alımlarla herhangi bir devlet kurumuna atanırsa beş bin lira civarında maaş alabilir arkadaşlar. E, özel sektöre bağlı işletmelerde çalıştığınız zaman ise maaşınız üç ila beş bin lira arasında değişecektir. Arkadaşlar, e, muhasebe ve vergi uygulamaları bölümü çok rağbet gören bir bölüm. Aynı zamanda üniversitelerimizde çok e, okutulan bir bölüm. E, biz de bu bölümü önemsedik. Ayrıntılı bir tanıtım yazısı hazırladık bölüm için. Dilerseniz Google'a muhasebe ve vergi uygulamaları bölümü elizan nokta net yazarak ayrıntılı ve güncel tanıtım yazısını inceleyebilir. Bölüm hakkında öğrenmek istediklerinizi öğrenebilirsiniz. Videoda anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Umarım size e, faydalı olabilecek bilgileri verebilmişizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.